Sen daha bu ateşe dayanamıyorsun. Nasıl cehennemde yanacaksın derim. Twitch'te yayın açarsam babamın kredi kartını çalıp donate atarım. Kalp. Selam. İnternet. YouTube'un en karanlık yerine hoş geldin. Yapılmaması gereken videolar serimde. Direkt videoya geçmek istiyorsan buraya dakikayı bırakıyorum. YouTube'a iki çift lafım var. Önce onları söylemem. Ben bu videoları çektiğimde reklam veriyorum. Daha hızlı büyümek, daha çok kişiye ulaşmak için, kendi kendime çekmemek için. YouTube'da reklam veriyorum. Bu YouTube hakaret içeren görüntü, şok edici görüntü, sanal kumarhane. Bu videoları yayınlamıyorsun. Sana yani ne diyebilirim? Lanet olsun, videoları yayınla. Bunlarda hakaret içeren şeyler yok. Sanal kumarhane yok. Bunlarda şok edici görüntüler yok. İnsanları deşmiyorum. Herhangi bir silah milah çıkarmıyorum. Sana yazıklar olsun. Sana lanet olsun YouTube. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Günlük ben dışarı çıkarken her zaman yanımda çantamı bulundururum. Ve tabii ki de ceplerim. Onları sonradan geçelim. Önce çantamın içinde neler olduğunu görelim. Kesinlikle hiçbir şey eklemedim, çıkarmadım. Emin olabiliriz. Birincisi, bir adet tripod. Bir defter, not defterim. Küçüktür. Neyse. Koronavirüs nedeniyle bir maske. Bu da yüz temizleyici kremim. Bir küçük not defteri daha. Boş ilaç kutusu. Motorumun ruhsatı. Neydi bunlar? Sik takmayın, ne öyle bir şey işte. Kalem ama fenerli. Feneri yanmıyor. Gör hadi. Cüzdanım. Cüzdanımda neler olduğunu göstermem. Kamera. Bir adet silah. Ne olur ne olmaz diye yanımda taşıyorum. Kibrit. Bu kibriti yanımda taşımamın sebebi bir günah işlediğimde, mesela günah işliyorum şu an. YouTube sana lanet olsun. Lanet okudum. Hemen bir ateş yakarım ve elimi üstüne koyarım. Sen daha bu ateşe dayanamıyorsun. Nasıl cehennemde yanacaksın derim. Herkesin kibrit taşımasını öneririm. Bozuk paralar. Bakır tel. Burada yine çok işe yarayan zımpara kağıdı. Peçete. Bir kalem daha. Tahta kalemi. Evet, bir çadır. Çünkü her an bir yerde konaklamam gerekebiliyor. Bu çadırı o yüzden taşıyorum yanımda her zaman. Her zaman.
Bir fener. Ne olur ne olmaz diye geceleri. Bir olta. Eğer aç kalırsam balık avlayabilmek için. Bir kart. Tabii ki de balıkçı kartı. Bir adet çuval. Her an bir herhangi bir şey için çuval da lazım olur. Ona bir şey bulamadım. Ve sıradaki şey bir satranç tahtası. Çünkü canım sıkılabiliyor her zaman ve kullanmam gerekebiliyor. Kız tavlamak için de birebirdir. Bir laptop soğutucusu. Laptopum ısınabiliyor. O yüzden bunu da yanımda taşıyorum. Bunu da kapatmaya şuraya koyalım. Evet, laptop soğutucusu var da neden laptop yok diye soracağını biliyorum. Bir laptop her an çekim yaptıktan sonra çekebilirim diye ve bunu montajlamak için tabii ki de. Ve çanta bu kadar. Çanta bitti. Başka da bir şey yok. Ha, bir de ceplerim. Ceplerimde de bir elli lira var. Başka da bir şey yok. Söylemek istediğim son bir şey daha var. YouTube'da yorum yapan arkadaşlar var. Ali Zazanoğlu. Kendini hiç tanımam. Hiç görmüşlüğüm de yok. Abi unutmuşsun. Ben de izliyorum seni sürekli. Twitch'te yayın açarsam babamın kredi kartını çalıp donate atarım. Kalp demiş arkadaş. Ee, doğru yoldasın kardeşim. Bu yoldan sakın dönme. Ve bir de Abdülköroğlu var. Ona da söz verdim. Neden söz verdim ben de bilmiyorum ama bir anda uyanamayan, bir anda uyanmayan da ne bileyim yani demiş. Çok doğru söylüyorsun. O videoyu da izlemek isterseniz aha da çıkardım. Buradan gidersiniz. Eğer bu videoya bir beğeni, iki izlenme ve bir yorum gelirse içimde ne var videosu çekeceğim. Hadi sizi göreyim aslanlarım.